İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızdaki bütün videolara kanalımızın oynatma listelerinden, yani playlist'ten ulaşabilirsiniz. B1 düzeyindeki bu videomda sizlere Passive Voice ile ilgili cümle örnekleri sunacağım. Böylece Passive Voice ile ilgili bilgilerimiz birazcık daha pekişmiş olacak. Başlayalım. Animals should be helped to survive in the wild rather than kept in captivity. Animals should be helped. Biliyorsunuz buradaki şimdi passive voice'ın mastarı halinde be fiili, help fiilinin be helped. Help yardım etmek, be helped yardım edilmek. Passive voice oldu. O zaman should'u koyarsak hayvanlara yardım edilmeli. Öneri should. Animals should be helped. Hayvanlara yardım edilmeli. Ne konuda? To survive. Survive hayatta kalmak demek. Hayatlarını sürdürmek anlamına gelir. Hayatlarını sürdürme konusunda hayvanlara yardım edilmeli. Nerede? In the wild. In the wild. Bu hayvanların yaşam ortamı. Yani ona vahşi ortam deniyor. Vahşide yani kendi yaşam alanlarında hayatlarını sürdürmelerine yardım edilmeli. Rather than kept in captivity. Rather than, bu da bir bağlaçtır. Than daha ziyade anlamına verir. Bir şey yapmaktan daha ziyade. Yapmaktansa. Şimdi burada yine keep fiilinin üçüncü hali var. Keep fiilinin üçüncü hali kept'tir. Keep tutmak. Gerçi verb two halde kept'tir. Verb three halde kept'tir. Aynıdır. Şimdi tek başına böyle kullanıldığını gördüğümüz zaman bu mutlaka fiilin üçüncü halidir. Burada bir kısaltma vardır. O zaman kısaltması şöyledir. <clears throat> Şimdi hayvanlara yardım edilmeli ve hayvanlar tutulmalı veya tutuluyor anlamında. O zaman hayvanlar nerede tutuluyor? Captivity, esaret içerisinde. Yani aslında bunu kafeste anlamında da anlayabiliriz. Kept in captivity, kafeste tutuluyor. O zaman bu cümlenin esası ne olabilir? Passive voice'de bir cümle yaparız. O zaman diyebiliriz ki animals ya da they are kept. They are kept aslında orijinali. Onlar kafeste tutuluyor. O zaman be kept fiili oldu. O zaman tutulmak fiili haline getirdik. Keep tutmak, be kept tutulmak oldu. Then they are kept in captivity.
Ama artık burada özne belli olduğu için, animals olduğu için burada da tekrardan onlar ya da hayvanlar diyeceğimizde o zaman sadece bu fiilin üçüncü halini koymakla cümlemizi daha kısa hale, daha öz hale getirmiş oluruz. Uzatmamış oluruz. İşte buradaki kept yapısı, fiili daha doğrusu fiilin üçüncü hali kısaltmadır. Yani they are kept yapısının sadece fiilin üçüncü halini kullanmasıyla ilgilidir. O halde cümlemizi bir kez daha okuyalım. Animals should be helped to survive in the wild rather than kept in captivity. Yani hayvanlar esaret altında, kafeste tutulmaktan ziyade, tutulmaktansa onların kendi yaşam alanlarında yaşamalarına yardım edilmesi gerekir diye bir cümle yapabiliriz. Diğer cümlemize bakalım. It's true that happiness can be bought with money, but some money makes life easier. It's true that. True gerçek anlamına geliyor. Bir sıfattır. Gerçektir ki diye başlayabiliriz. It's true that, it's true that, gerçektir ki happiness. Happiness mutluluk demek. Şimdi biliyorsunuz sıfatlar vardır böyle sıfatlar happy. Diğer sıfatlarda da bunu bazen yapabiliriz. Eğer sıfatların sonuna şöyle bir ness kelimesi eklenirse, ama her sıfatı değil bazı sıfatları ekleyebilirsek bunu, o zaman onu isim yaparız. Bakınız happy. Zaten buradaki Y harfi de i'ye dönüşüyor bu ses uyumu nedeniyle. Happiness mutluluk anlamına gelir. Happy mutlu, happiness mutluluk. Happiness can be bought. Can't be bought. Şimdi buy fiilinin pasif hali. Buy satın almaktı. Be bought satın alınmak. O zaman mutluluk satın alınamaz. With money. Parayla. Mutluluk parayla satın alınamaz. Bu bir gerçektir. But some money makes life easier. Fakat biraz para, some money o zaman bu anlama geliyor. Makes life easier. Burada make fiilinin bir özel bir yapısını görüyoruz. Aslında biz bunlara ettirgen yapılar diyoruz. Şimdi hayatı yapıyor. Nasıl yapıyor hayatı? Easy kolay, easier daha kolay. Hayatı daha kolay yapıyor. Yani biz bunu şöyle diyoruz. Hayatı daha kolaylaştırıyor. O zaman bakın kolaylaştırmak, yaptırmak, ettirtmek gibi bir anlam taşır. Buna ettirgen yapı denir. Bununla ilgili yakında bir video yayınlayacağım. Yine B seviyesindeki İngilizcemizde. Orada ayrıntılarını anlatacağım. Ama kısaca burada değiniyorum. Make fiilinin böyle yaptırtmak, ettirtmek gibi bir anlamı vardır. Buna da ettirgen yapı denir İngilizce'de, yani causative denir. Bunu henüz videosunu yayınlamadım şu ana kadar. Yakında yayınlayacağım. But some money makes life easier. Fakat birazcık para hayatı daha da kolaylaştırır anlamına geliyor.
Okuyalım cümlemizi. It's true that happiness can't be bought with money, but some money makes life easier. Diğer cümlemiz, cells were described for the first time by the English scientist Robert Hooke. Cells, cell hücre demek. Hücre. Her türlü hücre anlamına gelir. Ama bu tabii tıptaki, vücudumuzdaki hücreleri kastediyor. Cells, hücreler were described. Şimdi describe fiili tanımlamak demek. O zaman bu passive voice yaparsak be described, tanımlanmak. O zaman burada da past tense kullanıldı. Were described, tanımlandı. For the first time. For the first time, ilk kez. İlk kez tanımlandı. Kimin tarafından? By the English scientist, İngiliz bilim adamı Robert Hooke tarafından tanımlandı. Yani hücreler ilk kez İngiliz bilim adamı Robert Hooke tarafından tanımlandı, tarif edildi. Cells were described for the first time by the English scientist Robert Hooke. Diğer cümlemiz, up to now, the equipment hasn't been checked regularly, but from now on, we are going to check it before every outing. Up to now, up to now şu ana kadar demek. Şu ana kadar deyince bu present perfect tense'i gerektiren bir yapıdır. Yani geçmişten başlayıp devam eden eylemi kastettiği için bu present perfect tense ile ilgili bir zaman ifadesidir. Time expression'dır yani. Up to now, şu ana kadar. Bakalım da equipment, equipment, ekipman. Hani ekipman diyoruz biz bir seyahate giderken veya herhangi bir şey yaparken ekipmanlar alınıyor geziye giderken. Her türlü ekipman anlamına geliyor. Yani malzemeler. The equipment hasn't been checked. Şimdi check fiili kontrol etmek. Be checked ise passive voice yaparsınız. Be checked dersiniz, kontrol edilmek. Şimdi zaten up to now dediğimize göre present perfect kullanmak durumundayız. O zaman hasn't been checked şeklinde yaparsak bunu şu ana kadar kontrol edilmedi anlamına gelir. Hasn't been checked yani passive voice'un present perfect hali. Hasn't been checked. Regularly. Regularly de düzenli bir şekilde. Yani ekipmanlar şu ana kadar düzenli bir şekilde kontrol edilmedi. Fakat but from now on, from now on. Bu da bir deyimdir. Şu andan itibaren demektir. Bundan sonra anlamına gelir. From now on, from now on. Bundan sonra. We are going to check. We are going to check it. We are going to check it. İşte bakınız burada be going to yapısı var. Gelecek zaman kesin karar verdiğimiz, kararlaştırdığımız eylemleri anlatırken Kullanıyorduk bu yapıyı. Gelecek zaman ifadesi check. Ve bundan sonra kontrol edeceğiz. Buna karar verdik anlamı çıkıyor. We are going to check. Check it. It'le neyi kastediyor? It'le equipment'ı kastediyor. Ama biz ekipman, ekipmanlar diyoruz. Tekil kullanılmış. Evet. Equipment kelimesi İngilizce'de tekil bir ifadedir. Yani sayılamayan isim kapsamındadır. Hep tekil kullanılır. Yani equipments şeklinde olmaz. Biz Türkçe'de ekipmanlar, yani malzemeler diyoruz. Fakat İngilizcesi equipment. Bunun için it var burada. Onları, yani ekipmanları kontrol edeceğiz. Before every outing. Bir şeyden önce. Every outing. Outing de böyle gezi, tur, gezinti işte gibi şeyler, aktiviteler anlamına gelir. Bu bakımdan her geziden önce ya da her turdan önce. Artık demek ki bir tur şirketi olabilir bu veya bir okul gezisi olabilir. Bu bakımdan bu gezide, her geziden önce artık yanımıza alacağımız ekipmanları da kontrol edeceğiz. Ama şu ana kadar kontrol etmedik gibi bir anlam çıkarıyor. Okuyalım tekrardan. Up to now, the equipment hasn't been checked regularly, but from now on we are going to check it before every outing. Bir diğer cümlemiz. Africa's population growth rate is much higher than the world average, and it's estimated that by the year 2050, Africa will account for 21% of the world's population. Bakınız, uzun bir cümle, tek bir cümle. Dolayısıyla nokta burada bitiyor. Bakalım zor mu kolay mı ama kararı siz okuduktan sonra, analizden sonra verin. Fevkalade basit bir cümle olduğunu göreceksiniz. Africa's population growth. Growth rate. Şimdi Afrika'nın nüfusu biliyoruz. Afrika'nın nüfusu. Growth rate ise büyüme oranı demektir. Growth, artma, ileriye doğru gitme, büyüme, grow fiilinden gelir. Growth rate, büyüme oranı, artma oranı, rate oran. O halde Africa's population growth rate, Afrika nüfusunun büyümesi, büyüme oranı is much higher than the world average. The world average, average ortalama, the world average dünya ortalaması. O zaman yine burada bir karşılaştırma var. High yüksekti, higher daha yüksek. Daha yüksektir than'le karşılaştırma yapıyoruz şimdi. Yine bunun başına bildiğiniz gibi böyle sıfat karşılaştırmalarında, yani komparatif derecelerde much koyarsak çok daha yüksektir. Yani Afrika nüfusunun büyüme oranı, gelişme, artma oranı dünya ortalamasından çok daha yüksektir anlamı çıktı burada. Africa's population growth rate is much higher than the world average. And it's estimated that, Şimdi şuradaki estimate fiili tahmin etmek demek. Ama bunu passive voice yaparsak be estimated olur. Tahmin edilmek olur. İşte şu cümle şunu verir. Tahmin ediliyor ki. Hani diyoruz ya biz tahmin ediliyor ki, düşünülüyor ki, sanılıyor ki. İşte onları hep böyle passive voice ile yapıyoruz. It is estimated that ve tahmin ediliyor ki by the year 2050, yani bakınız yine by the year dediğimize göre bu by kullandık. Yani 2050 yılına kadar süreci anlatıyor. By the year 2050, 2050 yılına kadar Africa will account for. Account for. Burada bir phrasal verb var. Account for'un anlamları farklıdır. Çeşitli anlamlara gelir. Ama buradaki anlamı, bir anlamı da tekabül etmek, ona denk gelmek anlamına düşer, gelir. Yani Africa will account for tekabül edecek. Neye tekabül edecek? For 21%. 21%, 21. O zaman da percent derken yüzde ve İngilizce'de böyle söyleniyor tabii. Biz Türkçe'de %21 diyoruz. Fakat İngilizce'de yüzde kelimesi sonra kullanıyor. 21%, 21, yani %21'ine tekabül edecek. Dolayısıyla Afrika %21'ine tekabül edecek. Neyin? Of the world's population. Dünya nüfusunun %21'ine tekabül edecek. Yani %21'ini oluşturacak gibi bir gelecekle ilgili tahmin var. İşte will de burada gelecekle ilgili tahminleri anlatırken kullanılan modal verb'tür. Gördüğünüz gibi son derece basit. Tekrar edelim. Africa's population growth rate is much higher than the world average and it's estimated that by the year 2050, Africa will account for 21% of the world's population. Bir cümlemiz daha var. I managed to translate most of the letter for you, but I got stuck on one or two sentences. I managed to. Manage to başarmak, halletmek anlamına gelir. Manage to yani ebilmek anlamında kullanabilirsiniz. O halde I managed to translate. Tercüme edebildim. Translate tercüme etmek. I managed to translate. Tercüme edebildim. Most of the letter. Most of the letter, most of nın çoğu, nın çoğunu anlamını verirsiniz. The letter, mektubun çoğunu tercüme edebildim. For you, senin için tercüme edebildim. But I got stuck. I got stuck.
Bu stuck, stick fiilinden türetilmiş bir sıfattır. Aslında fiillerin üçüncü halleri edilgen anlamda sıfat olarak da kullanılır. Yani passive voice anlamında sıfat olarak da kullanılır. Bunları birazcık daha ileride göreceğiz. Bunlarla ilgili videolarım da olacak. Demek ki stick fiilinin üçüncü hali bu. Stick hani batırmak, yapıştırmak, sticker falan diyoruz. Oradan gelen bir yapı ve o stick fiilinin üçüncü hali. O halde get stuck dersek, get stuck yapıştırıldı yani. Ama get stuck on bir şeye takılmak ve daha doğrusu bir şeyi anlayamamak, bir şeyi cevabını verememek, bir şeyi çözememek anlamında kullanılır. Yani get stuck on. O zaman bu yapıyı böyle öğrenelim. Get stuck on. Hani diyoruz ya, öğretmenim ya da hocam bir konuya takıldım, sorabilir miyim falan diyoruz. İşte o takılmak anlamında. Anlayamamak cevabını. Got stuck on. O halde takıldım. One or two sentences. Bir ya da iki cümleye takıldım anlamına geliyor. Got stuck on. I managed to translate most of the letter for you, but I got stuck on one or two sentences. Hatta bunu get stuck in'le kullanırsanız, get stuck in, o zaman trafiğe takıldım da diyebilirsiniz. O zaman I got stuck in traffic. I got stuck in heavy traffic. Yani o anlamda kullanabilirsiniz. Bir cümlemiz daha var. The works of Shakespeare have been translated into every major language in the world. The works of Shakespeare, yani Shakespeare'in eserleri. Şimdi buradaki bu work kelimesi iş anlamında sayılamayan bir kelimedir. Hiçbir zaman iş, çok işim var derken bunu hiçbir zaman iş kelimesini çoğul yapamayız. Yani sayılamayan bir isimdir. Ancak şu şartla çoğul kullanılabilir. Bir eser, bir sanatçının eseri derken eser anlamında kullanabiliriz. İş anlamında değil. Yani Shakespeare'in eserleri. The works of Shakespeare have been translated. Bakın, translate tercüme etmek, be translated tercüme edilmek. Yine burada present perfect kullanılmış. Yani sadece olayı vurguluyor, ne zaman yapıldığını vurgulamıyor. Hala da belki tercüme ediliyordur. O halde translate into, bir dilden bir dile tercüme edilmek derken de into kullanılır. Tercüme edilmiştir. Into every major language. Major büyük, belli başlı, dünyadaki belli başlı her dile tercüme edilmiştir. The works of Shakespeare have been translated into every major language in the world.
Bir cümlemiz daha var. He had been informed of the meeting beforehand. I couldn't understand why he didn't make any preparations. He had been informed. Inform bilgilendirmek, be informed bilgilendirilmek. He had been informed past perfect haliyle bilgilendirilmişti. Of the meeting. O halde meetingle ilgili olarak o bilgilendirilmişti. Beforehand önceden, daha önceden, peşinen bildirilmişti. O bilgilendirilmişti, haberi vardı. I couldn't understand. I couldn't understand. Anlayamadım. Why he didn't make any preparations. Make preparations, hazırlıklar yapmak. O zaman he didn't make any preparations. O hiçbir hazırlık yapmadı. Niçin? O halde onun niçin hiçbir hazırlık yapmadığını anlayamadım. Geçmişle ilgili bir cümle olduğu için o daha önce bilgilendirilmiş. O da daha sonra hazırlık yapmadığını anlamış. Bu ikinci cümle. Dolayısıyla ilk cümle past perfect. He had been informed of the meeting beforehand. I couldn't understand why he didn't make any preparations. Ve son cümlemizde A place will be reserved for you, sir, as soon as you have paid the deposit. A place. Demek ki bir rezervasyon yaptırıyor. Bir yer, lokantada diyelim, bir restoranda yer ayırtıracak. A place, bir yer, will be reserved. Reserve, rezerve diyoruz değil mi? O Fransızcası. Reserve, ayırtmak. Yani rezervasyon yaptırmak. Reserve. O halde bir reserved ayıttırılmak. O zaman pasif oldu. Ayrılmak. Dolayısıyla will be reserved sizin için rezerve edilecek diyelim. Bakın. A place will be reserved for you. Sir, bayım, bir yer sizin için rezerve edilecek. As soon as, biliyorsunuz bu yapıyı da er emez anlamına geliyordu. Yani siz yapınca, yapar yapmaz. Ne yapınca? You have paid the deposit. Deposit, pay the deposit, deposit ödemek. Demek ki deposit istiyor rezervasyon için. Depozitoyu öder ödemez sizin için bir yer rezerve edilecek. Şimdi burada dikkat çeken bir konu var. Bakınız burada bir present perfect var. Bu present perfect'in rolü ne ilgisi var? Bu gelecek zaman. Artık gelecek zamanlı cümlelerde as soon as yapar yapmaz şunu yapacağım dediğimiz zaman as soon as'den sonra tense'i simple present kurarsınız. Yani as soon as you pay dersiniz. Normali budur. Yani önce as soon as'le birlikte fiilin simple present halini kullanırsınız. Kullanacağınız fiilin ikinci cümlede gelecek zamanlı olur. Şimdi present perfect tense burada niye kullanıldı?
Şimdi eğer bu tür cümlelerde gelecek zamanlı, böyle gelecek zamanda olacak iki eylemi birbiriyle bağlaç olarak, bağlı olarak anlatırken ilk cümle simple present, ilk yapılacak eylem simple present, ikinci eylem future anlamındadır. Fakat ilk yapacağınız eyleme vurgu yapmak istiyorsanız eğer, burası önemli. İlk yapacağınız eyleme vurgu yapmak istiyorsanız o zaman o eylemi present perfect olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu iki cümleyi şöyle sözlü olarak kıyaslamaya çalışalım. Önce simple present yapalım. A place will be reserved for you, sir, as soon as you pay the deposit. Simple present yaptım. Yani depozitoyu öder ödemez sizin için bir yer ayıracağız bayım. Yer ayrılacak bayım diyor ilgili kişi. Fakat burada şimdi bunu present perfect ile yapalım. A place will be reserved for you, sir, as soon as you have paid the deposit. Şimdi buraya present perfect kullanırsak simple present yerine buna vurgu yapıyoruz. Yani depozitoyu mutlaka ödemeniz lazım. Depozito ödemeden size yer ayırmamız mümkün değildir anlamına gelen vurgulu bir cümle yapıyoruz. İşte present perfect tense'in kullanılmış olduğu alanlardan birisi de burasıdır. Bu da pek anlaşılamayan bir yapıdır İngilizce'de. Onun için biraz üzerinde durdum. Yani passive voice ile ilgisi yok ama İngilizce'de anlaşılamayan bir konudur. Niye buraya present perfect kullanıyoruz? Simple present kullanmıyoruz? Simple present kullanırsanız normal bir cümle yaparsınız. Present perfect ile kullanırsanız vurgulu bir cümle yaparsınız. Göreceğiniz gibi günlük konuşmalarda da yine işimize yarayacak cümlelerdir bütün bunlar. Ve passive voice gerçekten İngilizce'de çok kullanılan bir yapıdır. İyi öğrenmekte, iyi kullanmakta yarar var. Bu videom bu kadar.